Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Şu anda Amasya'da Mehmet Paşa Camisi'nin avlusunun içindeyim. Şu anda caminin avlusunun bu bölümü yürüyüş yolu olarak caddeye katılmış. Hemen bu yürüyüş yolunun kenarı avlu cami önünde devam ediyor. Bu cami bin dört yüz seksen altı yılında Fatih Sultan Mehmet'in torunu, ikinci Beyazıt'ın oğlu Şehzade Ahmet'in lalası Mehmet Paşa tarafından yaptırılmış. Cami avlusunun tam ortasında şurada e, külahlı bir şadırvan var. sekiz sütunla ayakta duran külahlı bir şadırvan. Cami avlusunu, caminin son cemaat yeri e, gördüğünüz bu yedi sütunla ayakta duruyor. Bu sütunlar sekizgen köşeli kırmızı renkli bu bölümlerle birbirine bağlanıyor. Bu yedi sütunun üzerinde altı tane kubbe var. Bu kubbeler, şu sütunu göstereyim. Sekizgen sütun. Bu sütunların üzerindeki kemerler, kemerlerle alt, altı kubbe var. O
İçeride çok güzel minber var mermerden gördüm. Sanırım orijinal, bana öyle geldi.
orta kubbenin hemen önünde taç kapı var. Şu andaki kapı orijinal kapısı değil. Orijinal kapısı bugünkü arkeoloji müzesinde sergilenen kapı. Ee, o arkeoloji müzesinde gerçekten e, gördük. Böyle muhteşem işlemeleri olan bir kapı. Cami gördüğünüz gibi moloz taşlarla inşa edilmiş. Caminin orijinal olmayan Kapısından içeriye girdiğimizde dışarıdan da gördüğümüz gibi cami, bu cami de ters T biçiminde sağda, sağa ve sola açılan iki kapı ve arkasındaki odaları var. Burada da var. Bu taraf bayanların namaz kılma yeri. Tek kubbeli, ikinci katı olmayan bir cami. Ama caminin minberi mermer ama çok büyük emek harcanmış işçiliğe sahip desenler var. Bu minberle ilgili bilgi yok. Böyle gösteriyor. Evet, Mehmet Paşa Camisi'nde öğlen namazı vakti ezan okunuyor. Mehmet Paşa Camisi'nden hoşça kalın.